Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Akrep Burcu için fal yorumu yapacağım. Hadi bakalım sevgili akrepler. Alalım niyetlerimizi, bakalım fincanımız bizim için neler söyleyecek. Hadi bakalım. Biraz zor açıldı. Dilek tuttuysanız eğer biraz zor açtık fincanımızı. Evet, şimdi aslında bak önümüzdeki günlerde görüyor musun? Tertemiz, aydınlık. Hane içinde azıcık sıkıntı olabilir ama onun dışında etrafın temiz, aydınlık. Evet. Şöyle yapalım. Bak şimdi. Şimdi böyle yakın çevrenle ilgili, yakın çevre ilişkilerin, işte iletişimin, konuşmaların, ne bileyim bazı yanlış yapılan konuşmalar olabilir, bazı dedikodular olabilir. Hani bunları düzeltme, yanlış yaptığın konuşmaları düzeltmek gibi bazı dönemlerden geçiyorsun. Şimdi bir kere sözlerin, hani böyle çok da sözlerin üzerinde durma yani. Bir karmaşa, hani böyle aslında böyle bir karmaşa, bir karmaşıklık çözme zamanının içerisindesin. Bir kere görüyor musun bak <clears throat> şurada birbirine sarılmış iki kişi var. Uzun zamandır küs olduğun biriyle böyle sarılma, kucaklaşma gibi durumların olabilir. Evet, şimdi kafandaki soru işaretlerini gidermeye çalışacaksın önümüzdeki günlerde. Senden gizlenen şeyler varsa, hani birileri senden bir şeyler gizliyorsa bunlar asla gizli kalmayacak. Bunların hepsi ortaya çıkacak, merak etme. Evet. Şimdi böyle kardeşler, yakın çevre ve akrabalarla ilgili çok önemli gündemlerin olacak. Evet, çok önemli e, gündemler olacak. Şimdi ne bileyim belki kardeşinin evlenmesi gibi önemli bir gündem olabilir. Ya da sevdiğin yakınların, işte kuzenlerinin evlenmesi gibi bazı durumlar olabilir. Onlara destek olmak zorunda kalabilirsin. Belki de sen evleneceksin. Onlar sana destek olmak zorunda kalacaklar. Yani bu dönemde hep birbirinize destek olmak gibi bazı durumunuz çıkmış. Şimdi böyle eğer araç, bir araba almak istiyorsan ya da araban var, sen bunu yenilemek istiyorsun. Bununla alakalı da önümüzdeki günlerde e, şimdi böyle araba yenilemek, evinin eşyalarını yenilemek, belki elektroniklerini yenilemek gibi bazı durumların olabilir. Bir kere kendini daha iyi göstereceğin, şimdi iş konusuyla alakalı kendini daha iyi göstereceğin bir döneme girmişsin. Evet, yani böyle eğer sen kendi işini yapıyorsan, şimdi işinde uzman birileriyle tanışabilirsin. Belki böyle işinle gücünle alakalı işte reklamlar vermek, daha başarılı olmak gibi durumlardan geçecek olabilirsin. Mesela kendini daha iyi göstereceksin bir kere. Resmi bir konuda aslında bir tamamlama süre, tamamlanma sürecine girmişsin. Yani ne zamandır böyle sürümcemede olan bir resmi bir konu varsa, mesela böyle e, Belki bir mahkemelik durumun var. Belki bir e, mirasla alakalı bir mahkemelik durumun var. Belki bir yerden ayrıldın ama tazminatını alamadın. Bununla ilgili bir durumun olabilir. Evet, böyle bir durumların varsa bunlarla alakalı bir tamamlanma sürecine giriyorsun. Evet, resmi bir konuda tamamlanma süreci. Yani ne demek oluyor? Olacak. Evet, bir kere kariyerinde başarılı olacaksın. Evet, önümüzdeki günlerde terfiler yaşayabilirsin. Mesela eğer alacağın bir tazminat varsa, yani para konularında çok şanslı olacaksın. Para gelecek. Bir kere haksızlıklara dayanamayıp <laughs> resmen kavgalar çıkartabilirsin. Bundan dolayı dikkatli ol. Evet, şimdi böyle dolunay sana e, senin e, çevrendekilerle ilgili kafa karışıklıkların var. Ve dolunay sende bu kafa karışıklıklarını arındırıyor. Mesela kardeşler gündem olacak, işte arkadaşlar arkadaşlar gündem olacak. Mesela arkadaşların gerçek yüzlerini görebilirsin. Bir kere yalanlar ortaya çıkıyor sanki. Hani böyle e, sana söylenmiş olanlar olan yalanlar ortaya çıkıyor. Bu arada bir, bir de böyle çok güzel bir şekilde kısmetin açılıyor, tamam mı? Önün, yolun, bahtın açılıyor sanki. İşte önümüzdeki günlerde yolculuklara gidebilirsin. Bir kere daha sağlam işler yapmak isteyeceksin. Ve bununla ilgili de harekete geçeceksin. Mesela parasal konularda evet bir hareketlenme var. Parayla ilgili e, parayla ilgili işler biraz böyle kafana takılabilir. Kariyer konusunda ve iş konusunda evet çok başarılı olacaksın. Böyle bir döneme giriyorsun. Bir kere e, hak ettiğin konularda evet çok başarılı olacaksın. Hak ettiğin neyse hakkını alacaksın gibi görünüyor. Evet. Bazı insanların da gerçek yüzlerini tabii ki göreceksin. Bir sürü haberlerin geliyor. Uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. Mesela bak şurada iki kişisiniz, kapalı bir yerde birisi şuradaki birileriyle alakalı konuşuyorsunuz. Şimdi bak aslında sen e, ne konuş ne konuşulduğunu ya da böyle dedikodu olarak konuşulduğunu pek de farkında değilsin gibi görünüyor ama karşındaki kısa boylu bayan resmen o kişiler kimse sana onların dedikodularını yapıyor. Şu birbirine sarılmış iki kişinin arkasına bir kılıç çıkmış. Bak görüyor musun? Demek ki bunlar güçlenecekler. Eğer buradaki kişi sensen, aa yo bu sen değilsin. Bu burada kocaman bir tavus kuşu ve kuyruğunun üzerinde bir mantar. Ve burada da bir mantar. <clears throat> İki kere ani gündem değişiklikleri olacak hayatında. İki kere çok mutluluklar yaşayacaksın. A ve S harfleri çıkmış. Aslı gibi belki de bir isim olabilir. Kalabalıklardasın. Çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Bir kere insanlarla iletişimin gerçekten kuvvetlenmeye başlıyor. Bir kere e, akılcı insanlarla görüşeceksin.
Enerjin daha da artmaya başlıyor. İşte mesela geçmişteki hataları daha net görmeye başlayacaksın. Aile ve yuva konuları senin için çok önemli olacak. Mesela aşk konuları, sosyalleşmeler ve duygusallıklar olabilir hayatında. Bir kere rüyaların çok önemli olacak. Çok haberci rüyalar göreceksin. Rüyalarına odaklan. Yalnız ev kazalarına da dikkat etmen gereken bir zamandasın. Ev kazalarına dikkat et. Bak benim gibi olursun. Düştüm bak, görüyorsun değil mi? Nasıl şişti elim. Bak oynatamıyorum bile. Evet, hadi bakalım. Evet, sıkıntılarımız inşallah gidiyor yavaş yavaş. Hem de doğum günümde. Hem de doğum günümde şu geldi benim başıma yani. Evet. Burada birisiyle bak görüyor musun? Şurada iki kişi böyle el ele falan tutuşmuşsunuz. Demek siz uzun zamandır görüşmüyorsun. Belki aranızda ufak tefek problemler olabilir. Bak şimdi burada yaşlı bir adam var. Ha, siz ikiniz acaba akrabasınız ya da kardeşsiniz. Buradaki yaşlı adamla ilgili. Hani belki babanız olabilir. Onunla alakalı böyle bir araya gelmişsiniz, konuşuyorsunuz falan. Mesela iki katlı da bir ev var şurada bak. Uzaklardan gelecek bir haber var. Siz var ya böyle kardeşler olarak böyle baba evinde toplanacak mısınız acaba? Bak burada bir mum yanıyor güzel bir. Bak burada başka bir erkek geliyor. Biraz orta yaşlarda bir erkek. <clears throat> Arkasından başka gelenler var. Mesela bu bayan var ya, bu seninle konuşan bayan, onun bir kuyruğu var. O birisiyle çok samimi. Yani böyle iki kardeş kendi aralarında çok samimi olabilirler. Hani ne bileyim kardeş arasında öyle bir şey olur mu bilmiyorum. Hani birisiyle daha samimi olayım, birisiyle daha az samimi olayım gibi ama olur mu bilemiyorum ama vallahi da böyle çıkmış. Bak şurada mesela dans eden iki kişi çıkmış. Şurada iki kişi oluştu dans eden. Burada büyükçe bir çam ağacı var. Çok köklü ve çok önemli gelişmeler olmaya başlıyor hayatında. Çam ağacının bak ucundan sallanan bir kılıç var. Çok güçleneceğin bir döneme giriyorsun. Burada gelinlik giymiş birisi var. Bu tarafa doğru gidiyor. Sanki aydınlığa doğru. Evet, gelinlik giymiş biri. Evet, aydınlık bir kapı açılıyor önünde. Mesela bak bir ev almak, araba almak gibi bir durumun olabilir. Üzerinde bayrak sallanan bir kaplumbağa var. Şimdi böyle bir ev konusuyla ilgili birileriyle mahkemelik durumların varsa bak başarılı olacaksın. Hanen bak görüyor musun gelin. Böyle hanenin içinde bir gelin var. Demek ki gelin gitmesi. Bir konuyla ilgili bilgeleşmek. Şurada <laughs> görüyor musun uzay gemisi gibi sanki içinde iki tane de uzaylı var. Ne bu böyle uzay gemisi gibi bir şey çıkmış. Oradan yaklaşan bir cisim var. Evet.
Kollarını açmış yanlara, sanki böyle <clears throat> uçan birisi. Kollarını yanlara kadar açmış. Ee, aydınlık kapılar açılıyor. Birisi, birileriyle böyle çok yoğun görüşmeler içinde olacaksın. İnşallah hayırlı güzel görüşmeler olsun. Hadi bakalım. Sizin için iki de kart çekeyim. Ay bunu da yırtıldı gitti bak. Dedim ki batmasın şurası, şunu koyayım. Bu sefer de bu yırtıldı. Bugünlerde bir terslik var bende ama hayırdır inşallah. Bari bir kendimi <laughs> pandille şifalandırayım. Evet hadi bakalım. Dedim size ev kazalarına dikkat edin. Ev kazalarına dikkat edin. Kendim kazaya kurban gittim. Evet, gerçeklerden kaçmak. Gerçeklerden kaçma diyor. <clears throat> Hayatındaki insanla ilgili gerçeklerden kaçma, gerçekleri gör. Şimdi böyle birileri seni sürekli böyle bir şeyler yapmaya, bir, bir şeyler yapmaya hani böyle zorluyor, yönlendiriyor olabilir. O seni zorlayan hayatındaki insanla ilgili kararlar alman için ona şunu söyle, bunu söyle diye seni yönlendiren kişi aslında senin gizli düşmanın olabilir. Dikkat et. Bazı başlangıçlar yapacaksın hayatınla ilgili, böyle planlı hareket et o başlangıçlar için. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Şimdi böyle şayet mahkeme durumların varsa, şimdi mahkeme durumların varsa bu mahkemelik durumlarında e, arkadaşım bu mahkeme durumlarında evet çok da güzel başarılı olacak. Şimdi ben bu arkadaşlar size ben dedim mi Akrep Burcu için fal yorumu yapıyorum diye. Bu, bu bizim fal yorumumuz Akrep Burcu için olacak. İnşallah söylemişimdir, hatırlayamıyorum. Evet, biraz sabret, sabırlı ol. Çünkü gerçekten hayatında hızlı değişimler olmaya başlıyor. Değişime dönüşüme kendini açman lazım. Bir özgürleşme dönemine giriyorsun ve bu dönemde bak destekler ve yardımlar alacaksın. Evet, biraz zorlanıyorsun ama çok güzel destekler ve yardımlar da göreceksin. Bak sıkıntılarınla ilgili çözüm yolları bulunacak. Biraz risk, hayatınla ilgili biraz riskler almak, hatta biraz mücadeleler etmek zorunda kalabilirsin. Bu ara kafa karışıklıkların çok. Zihinsel gelgitlerin var. Kafan karışık çünkü biraz kararsızsın. Hayatında evet bir son ve bir bitiş. Hane içinde biraz huzursuzluklar var. Bunlardan dolayı bir son ve bir bitiş yaşanabilir. Böyle evet hayatındaki insan eşin olabilir, sevgilin olabilir. Gerçekten ona asla güvenmiyorsun ama kendini güvende hissetmek istiyorsun. Sezgilerine, rüyaların, evet sezgilerin rüyaların onlara odaklan, sana doğruyu gösterecek. Bak diyor ki sana tutkularının peşinden git. Bak bir buluşma çıktı. Şimdi bir yenilenme dönemine giriyorsun.
Şimdi bir buluşma çıktı. <clears throat> Hayatından göndermiş olduğun birisi tekrardan hayatına girmeye çalışabilir. Dikkat et. Askıda kalan mevzular tekrar tekrar masaya yatırılıyor. Sosyal çevren, arkadaş çevren biraz farklılaşacak gibi görünüyor. Yani sana hizmet etmeyen insanların çoğunu hayatından göndereceksin gene gibi görünüyor ve hayatına yeni insanlar girecek. İnşallah senin için hayırlı, iyi insanlar olacak. Evet canlarım benim. Bugünlük de benden bu kadar sevgili akrepler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.